Merhaba arkadaşlar. Bugün Polo inceleyeceğiz. Ee, bunun alım videosunu kanala atmıştım zaten, oradan küçük bir video, ona da bakabilirsiniz. Polo bir sıfır Comfortline. Şöyle güzel bir rengimiz var, mavi rengimiz. Şöyle incelemeye başlayalım. Burada araba iki bin yirmi model. Ön taraf e, Golf'lere benzemiş tabi. Arkadan biraz değişik duruyor. Golf'e benzemiyor. Şöyle farlara baktığımız zaman farlar halojen, sinyaller halojen. Yani bilmiyorum, Renault en boş pakette bile Clio'ya L E D far koyuyor. Ee, bu Volkswagen olmamış. Şurada güzel bir gündüz farımız var ama. Elmaslı gibi güzel bir şey duruyor. Ön park sensörlerimiz var. Bunlar da gayet güzel çalışıyor. Yani işlevsellik oluyor. Yani Volkswagen'in e, opsiyon olayı çok farklı yani. Ön park sensörü koyuyor. Şuraya bir beyaz L E D ampul takamıyor. Yani değişik. Jantlarımız güzel. Bunlar on beş inçmiş ama. Şöyle biraz bir on altı inç falan olsaydı daha güzel dururdu ama jantın bu elmas kesimi gayet güzel. E, Pirelli'lerle gelmiş. yüz seksen beş altmış beş on beş ebatında. Bu arada arabayı da yeni yıkattım ama yine de yollar pis olduğu için kirlenmiş. Aynalarımız böyle biraz ufak çapta, e, değişik yani Polo'nun aynaları biraz küçük kalıyor görüşte. Ama işte alıştıktan sonra idare ediyorsun. Şurada bu iki bin on dokuz mu iki bin yirmiden sonra falan Volkswagen. Burada Volkswagen amblemiyle beraber geliyor. Şöyle arkaya geçtiğimiz zaman da arka stoplarımız da halojen. Bilmiyorum acaba Highline'da L E D olabilir mi? Şöyle burada güzel detaylarımız, desenlerimiz var. Yine sinyal halojen yanıyor. Şu içindeki şey de halojen ama L E D'imsi gibi duruyor yani. Şöyle bir de bagajı açtığımız zaman küçük bir bagajımız var. Yani zaten bir aile arabası değil, genç arabası veya kadınların kullanabileceği bir araba. Burada böyle bir şey. Kitapçık değil de bu katalog gibi bir şey. Ondan sonra trafik çantamız var. Altta stetme, ha, stetmemiz de var. Artık yeni arabalarda, e, stetme gelmiyor. Bunun koyması güzel olmuş. Yine büyük boy bir stetme, yüz seksen beş altmış beş on beş bu da. E, bunun markası ne? Markası N Blue diyor da. Neyse, e, şuralarda da kaplama olsaydı, e, iyi olurdu. Yani yalıtıma güzel etkisi olurdu.
Burada şöyle bir şey koymuşlar, reflektör falan. Yani güzel. Dediğim gibi arabanın değişik opsiyonları var. Yani Volkswagen orta paketlere özellik koymayı pek sevmiyor herhalde. Yani değişik özellikler koyuyor. Mesela ön park sensörü demiştik. Ön park sensörü var ama farlar halojen. Siyah filmle beraber e, arabanın rengi gayet güzel. Renk uyumu bu jantla beraber gayet güzel. E, sunroof'u bu arada e, Highline'ın üstüne opsiyon olarak alınıyor. Şöyle içeri geçelim. İçeri geçtiğimizde de içeri klasik Volkswagen ve bu direksiyon zaten Passat'ta da Golf'te de hepsinde e, kullanılıyor. Sadece birkaç yerleri değişiyor. E, bu ekran e, T F T, ortası dijital bildiğiniz gibi, yanlar analog. E, gayet güzel yani Volkswagen'in bu ekranda kullanışı gayet güzel. Ama bu ekran harbiden güzel yani Polo'ya göre. Yani bu sınıf bu arabaya e, harbiden güzel bir ekran takmışlar. Yani bunu şöyle bir ses sistemine de bakalım. Şöyle radyoda çalmasına rağmen bakalım nasıl e, gelecek. Yani gayet güzel, tatminkar bir ses sistemi var. Basları falan gayet güzel e, vuruyor. Yani Volkswagen'in ses sistemleri güzel. Böyle buraya baktığımız zaman altta böyle bir otomatik klimamız var, dijital. Yani bu zaten bununla e, kullanımı kolay. E, dijital klima Comfort Line'a mesela koymuş. Buraya e, manuel klima koyup buraya bir hız sabitleme koyulabilirdi mesela. Arabada hız sabitleme yok. Polo'nun e, Comfort Line paketinin en büyük eksiği e, hız sabitleme olabilir bence. Hız sabitleme bir de farlara takıldım. Yani farlarında led olması gerekirdi. Yani aşağı yukarı altı yüz elli yedi yüz bin lira seviyesindeki bir arabada yani led far olması lazım. Şöyle koltuklara baktığımızda da koltuklar gayet rahat. Ama biraz şu bel destekleri biraz az. Ama e, yeterli yani bu sınıf için. Gayet güzel. Yani genelde ufak tefek kişiler bindiği için yeterli olacaktır. Şöyle arkaya da baktığımızda izofixlerimiz görünüyor. Bu arada ben arkaya hiç binmedim. Arkaya bir bineyim yani. Bu koltuk bana göre ayarlı. Ben bir seksen dört boyundayım. Bakalım arkaya sığabileceğim mi? Şöyle bir bineyim.
Yani gidilir. Bir de ön koltuk. Ben biraz uzun olduğum için bayağı geride. Ama yani beklediğimden güzel. Arka koltuklar hafif yatay, yani biraz dik kalmış. Gayet güzel, yani şu yan tarafa geçsem biraz daha rahat edebilirim bu koltuk geride olduğu için. Bu arada arkadan da görünüm böyle. Bir sunroofumuz eksik. Sunroof olsaydı araba tadından yenmezdi. Bu arada otomatik farımız da var. Ee, büyük ihtimal yağmur sensörümüz de var zaten. Ee, çünkü almaya, Almanya'dan gelirken bayağı yağmur yağıyordu. Ona göre hızlandırıyordu yani. O da var. Ee, kapılara baktığımız zaman buralar sert plastik. Şuralar içler komple plastik. Şurada biraz bir şey var. Ama şu bak biraz burada aşınma gibi bir şey olmuş. Görüyor musunuz? Yani bu araba daha yirmi iki binde yani. Biraz e, malzeme kalitesinde sıkıntılarımız var. Mesela şuraya bakayım. Evet, buraya yumuşak buralar. Güzel. Şu tarafı güzel yapmışlar. Ama şu yan taraflar yani e, arabanın ilerleyen zamanlarında sıkıntı çıkabilir. E, trim sesi bakımından. Videonun sonunda da zaten son yorumumuzu yaparız. Kapatırız. Şimdi bir yola çıkalım. Motorumuz bir sıfır doksan beş beygir. Şöyle ön park sensörümüz, arka park sensörlerimiz gayet güzel çalışıyor. Şöyle geri çıkalım buradan. Yalnız motorun sesi harbiden güzel. Turbo sesini gayet güzel veriyor. Şöyle biraz ara gazı vereyim eğer duyarsanız. Mesela neye öttü? Önde bir şey mi var? Aa, yanda duba varmış mesela, bak ben onu görmedim. Park sensörü gördü. Şöyle yolumuza çıkalım. Mesela böyle yavaş dönüşlerde vites ikide döndüğünüz zaman biraz titreme yapabiliyor yani. Ben alıştım, benim Leon'dan e, bir beş T S I biraz motor büyük olduğu için kaldırıyor ama bu ikinci vitesi bazen titremeler yapabiliyor. Onun için bir de kalkmak lazım. Vites araları da uzun zaten. Birinci viteste gayet de iyi kalkış yapıyor. Şöyle bir sıfır motorun bir performansına bakalım, yolumuza bağlanalım. Şu an ikinci vites otuz kilometre hızlarında yürüyorum. Gaza oturdum.
üç. Şöyle yola bağlanayım. Yani yola bağlanması gayet kolay. Yani hemen yüzü gördü. Düşük devirlerde biraz toparlaması zor ama o da e, bir sıfır motordan dolayı. Ama bir sıfır motora göre harbiden araç on numara gidiyor yani. Şu an yani önümüz kapalı olduğu için pek basamadık ama gayet güzel gidiyor. Rüzgar sesi konusunda da şu an çok hafif bir rüzgar sesi geliyor. Biraz rampa olduğu için hafif motor sesi alıyorum. O da düzde zaten gidiyor. Şöyle iki bin beş yüz civarlarında yüz onla gidiyor. Bakalım üç binde kaçı görecek şu arkadaşımız çekilirse. üç binde bir yapamayacağız bu yolda ama yani devir aralıkları beş vitese göre iyi ama altı vites olsaydı da iyi olurdu. Arabanın yakıt tüketimi de gayet iyi bu arada. Zaten diğer videoda yakıt tüketiminden bahsettim biraz. Bayağı performanslı geldim. Araç yani dört nokta dokuz civarı falan yaktı. Yani bu şehir içinde de biraz normal kullanırsanız, yani sürekli seri kullanmazsanız da yani bu altılar yediler civarında gezer. Ama çok seri kullanırsanız bu araba on, on litrede yakar yani. Her, her arabada olduğu gibi. Şöyle dönelim. Klasik Volkswagen sinyal sesleri. Yani arabanın artıları olarak konfor, yol tutuş, yol tutuşu bilmiyorum ama yani iyidir, fazla zorlamadım aracı. Ama yol sesi konusunda, yalıtım konusunda gayet güzel. Motor konusunda, yakıt tüketimi konusunda on numara. Biraz donanım tarafında sıkıntılarımız var. Yani Comfortline bir araç, orta paket yani. Bosch'tan farkımız yani bir ekran mı, bir kolçak mı bilmiyorum. Biraz Volkswagen'in donanım koyması lazımdı. Mesela start stop'umuz var. Ee, bu güzel bir şey. Ama işte bunu böyle ben pek sevmiyorum. Kapatıyorum genelde. Ön park sensörünü de kapatabiliyoruz burada. Arabanın bir de şu sinyal e, dört flaşör yerini beğenmedim ya. Çok değişik, uzakta kalıyor yani. Hemen şuralarda falan arıyor insan ama orada olduğu için ne bileyim biraz değişik olmuş oraya.
Yani genel anlamda aracımız yani hoşuma gitti. Biraz dar. Dediğim gibi aileler için değil, öğrenciler için veya bayanlar için kullanılacak bir araç. Bu videodan böyleydi arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şu benim Leon'un arkasına gireyim. Böyle park sensörlerimiz de gayet iyi çalışıyor. Şöyle anahtarını da göstereyim. Anahtarı abi normal, e, sustalı, klasik senelerdir bildiğimiz eski Volkswagen'lerin anahtarları. Bu da benim Leon'un anahtarı. E, yani Golf sekizde falan kullanılan anahtar. Yani bu arabaya da şu anahtardan beklerdim, yani gayet yakışırdı. Öyle arkadaşlar.